Cilt için çok değerli bir bitkiden bahsedeceğim. Yüzyıllardır bu bitki bağırsak parazitlerini temizlemek, bağırsakları arındırmak, kanı temizlemek konusunda çokça kullanılmış, içerisindeki tenanlar, flavonoidler doğadaki en değerli tıbbi bitkilerden birisi olduğunu teyit ediyor. Eğer pelin otunun faydalarını, şifalarını tek tek organ, dokular ve sistemler üzerindeki etkinliklerini anlatmaya çalışsak çok uzun bir video çıkabilir. Cilt üzerindeki etkinliğinden bahsetmek istiyoruz. Vücudu arındıran, kanı temizleyen, emilimi iyileştiren, vücuttaki oksijenlenmeyi artıran bir şey ciddi anlamda sivilceleri gidermek, cilt lekelerini iyileştirmek anlamında ve ciltteki özellikle pürüzlenmeyi iyileştirmek konusunda pelin otu harika bir bitkidir. Bunun çayını tüketmek ve eskiler bunun tozunu, çiçeklerinin ve yapraklarının tozunu bal ile karıştırarak hızlı bir etki alabilmek için kullanıyorlardı. Neden bal ile karıştırmak etkiyi hızlandırır? Çünkü çok değerli o tenanlar, o uçucu bileşenler hızlı bir şekilde bala karışıyor ve bal absorbe olmuş bir gıda olduğu için direkt karaciğere uğramadan kana katıldığı için bu anlamda pelinin bu özelliğini hızlı bir şekilde kana ulaştırmak ve bir şifa vesilesi yapılmakta idi. Bugün sizlere belki balla değil, dileyen bunu da yapabilir ama çayını tüketmek kesinlikle yeterli olur. Ama içimine alışacağınız ve tatlandırarak alabileceğiniz çok değerli bu bitkiyi cildiniz için o çok böyle kimyasal içerikli kremler ve parfüm içerikli, parfümden öteye gidemeyen kozmetikler yerine bu doğal bitkileri kullanmak çok çok daha isabetli olacaktır.